Çalışmaya devam edebiliyor ama üstten sadece ısıtıp acemice bir işlem yapıldıktan sonra randıman almıyor. O yüzden buna bir anakart bakacağız. Cihazımızı biz sökelim. Sonra da bir anakart bakalım internetten. Ne kadar mal oluyor, kurtarıyor mu bize, kurtarıyorsa yapalım.
Klavyesi de tuşların yerinden sökülmüş. Bu cihazın klavyesi de değişecek. Klavyesini de bir değiştireceğiz. Bakacağız. Önce ekranımızı kasadan ayıralım menteşeleriyle beraber. Model model değişir sökmesi. Bazı modellerde önce ekran çıkar. Bazı modellerde hiç ekranı sökmeden kasayı komple sökebilirsin. Bu modelde önce ekran sökülüyor.
Zaten bak buradan da belli oluyor. Kahverengiye dönmüş yani. İyice sararmış. Buradan arkası bakın. Dediğim çip. Bu çip buradan ısıyla tamir edilmeye çalışılmış. Bu geçici süreliğine tamir olur. Her cihazda olmuyor. Yani sağlıklı bir şey değil. Zaten önceden sıvı teması olduğu yerler belli. İşleri kararmış. Şimdi buna bir anakart araştıralım bakalım. Fiyatları neymiş? Bunu sökmemin nedeni de revizyonuna bakmak istiyorum. Çünkü alacağım anakartın üstünde işlemci RAM uyumu olması için. Bunu bir revizyonuna bakalım. Ona göre araştırmamız lazım. Çünkü anakartlarda revizyon 1, revizyon 2, revizyon 3 diye serileri var. Bunun revizyon neredeymiş ona bakalım. Şu etiketin altında olması lazım. Etiketi söktüm. Evet arkadaşlar, dediğim gibi revizyon 2'ymiş. Üstteki anakartımızın modeli, alttaki de revizyon kaç oluyor. Revizyonun önemi ne? Revizyon işlemcinin uyup uymaması. Mesela bu anakartın işlemcisi revizyon 1 bir anakart alırsak uymayabilir. RAM'lerin frekans hızı uymayabilir. Yani bu bunun revizyon modelini belli ediyor. Aynı Android telefonlardaki gibi Android'i düşük oldu mu uygulamayı indiremiyorsun. Bunda da Android revizyonu düşük olursa işlemciyi takamazsın. Takarsın çalışmaz. Yani randıman alamazsın. Yarım saat kapanır, sonra yarım saat çalışır, sonra kapanabilir. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Cihazı ilk başta sökmemin nedeni bu. Yoksa normalde şuradan bakıp burada da yazıyor. G530'a bak, yazısına bakıp anakart araştırabilirdim. Ama revizyon sorunu olabilir. Onlara dikkat etmek için ilk önce cihazı söküp anakartın üstünden revizyon modeline bakmamız gerekiyor. Şimdi bir anakart bakalım. Fiyatları neymiş, nasılmış. Evet arkadaşlar, şimdi internetten anakartımızın modelini araştıralım. Ben önceden araştırmışım zaten. Hemen bakalım. Aynısını yazacağız. Modeline kadar, revizyonuna kadar. Burada ne yazıyor? Lenovo G530 JIWA3 LA4212P revizyon 2.0 anakart. Gitti gidiyor da satılıyor. Sağlam bir site. Bir giriş yapalım bakalım.
Evet, bizim anakartımızın modeliyle aynı. Fiyatı da makul, uygun zaten. Yani çip tamiri yapsan 300 lira fiyat tutuyor. Anakartın kendisi daha ucuza geliyor şu anda. Bazı tamir işlerinde böyle mantıksız <laughs> olaylar olabiliyor. Zaten görsel olarak da aynı. Gerçekten de sıfır gibi duruyor ama bakalım bir. Bir de açıklamasını okuyalım, ne yazmışlar. Merhaba, sıfır ürün servis çıkması ekran kartlı model anlaşmalı kargo ile gönderilmektedir. Sıfır ürün diyor, çıkması diyor. Ben firmayı aradım, sordum. Dedim nasıl sıfır oluyor? Bana söyledikleri kapanan firmanın elinde kalan malları ihale ile aldıklarını söylediler. Yani sıfır olduklarını, gerçekten sıfır olduklarını söylediler. Zaten 15 gün iade etme hakkımız var. Şimdi sipariş geçeceğim. Gelsin bir bakalım sıfır mı değil mi? Sıfırsa monte edeceğiz. Teste alacağız cihazı. Herhangi bir sıkıntı yoksa 15 gün boyunca test edebiliriz. İade hakkımız var. Testimizi yaptıktan sonra sağlamsa müşterimize teslim edeceğiz. Şimdi siparişe geçelim.